Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz Tyr neden Yunanistan'a gitti? Bu konu üstünde yoğunlaşacağız. Çok uzatmak istemiyorum. Direkt videoya geçelim. Şöyle. Tyr neden Olympos'a gitti? Odin'in Olympos tanrılarıyla bağı nedir? Bugün sizinle birlikte Tyr'in neden Olympos'a gittiğini tartışacağız arkadaşlar. Öncelikle hatırlarsanız Tyr'in tapınağına gittiğimizde Tyr'in Yunanistan'a gittiğini görüyorduk. Elindeki yapıyı Yunanlılara veriyordu. Ama sorun şu ki Tyr o yapıyı bir Yunan tanrısına değil, normal bir ölümlüye, yani insanlara veriyordu. Şimdi böyle düşündüğümüzde aklımıza bir soru geliyor. Tyr Yunanistan'a neden ve ne zaman gitti? Şimdi bunun cevabını bulabilmek için öncelikle ipuçlarına bakmamız gerekiyor. Bildiğiniz üzere bizim Kratos Yunan panteonunun içinden geçti. Zeus dahil alayını öldürdü. Açıkçası ben bunca zaman tanrıların kötü karakterlere dönüşmesinin sebebinin Pandora kutusu olduğunu düşünüyordum. Ama ortaya başka bir ihtimal daha çıktı. O da Odin. Diyebilirsiniz ki ne alaka? Hatırlarsanız Midgard'daki dağa giderken kara nefesiyle karşılaşmıştık. Odin bunu bir güvenlik önlemi olarak kullanıyordu ve Freya bizim kara nefesi geçmemizin mümkün olmadığını söylemişti. Lakin yurt dışı kaynaklı bir sayfada şunu gördüm. Teoriye göre Odin'in kara nefesle Olympos tanrılarını zehirlediği düşünülüyor. Hatta bunun için kanıt olarak da Kratos'un Zeus'u yumruklayarak öldürdüğünde Zeus'un ağzından çıkan siyah dumanın kara nefes olduğunu söylüyorlar. Açıkçası bu bana mantıklı geldi ama bunun dahilinde bile yeni bir soru doğuyor. Odin bunu neden yapsın? Açıkçası ben bunun için haklı bir sebep biliyorum. Sonuç olarak Odin her şeye hakim ve sahip olmak isteyen, karşısında güç sahibi hiçbir otoriteyi kabul etmeyen bir tanrı. Zaten hatırlarsanız Mimir de onun her şeyi kontrol etme arzusu olduğunu söylemişti bize.
But not endlessly, for it is foretold that someday Skoll and Hati will catch and devour their prey. And that day shall be Ragnarok, the twilight of the gods.
But Ragnarok is supposed to be Odin's doom, isn't it? Why would he set the wolves loose if it fulfills the prophecy?
Precisely the question, lad. It's always about control. The wolves determine when Ragnarok begins, and now he controls the wolves. A battle fought on his timetable is a battle he better stands to win.
Üstelik şunu unutmayın, Mimir Kratos'un hikayesini de duymuştu. Hatta Kratos'a şunu demişti.
Your father was Zeus.
I finally understand. I'm dangling from the hip of the bloody ghost of Sparta.
Do not call me that.
Oh, don't mistake me, brother. From what I heard, the Pantheon had it coming.
Yani demeye çalıştığım başka mitlerde neler olduğunu biliyorlar. Aynı Tyr'in bildiği gibi. Yani bunu duyan sadece Tyr ve Mimir olamaz arkadaşlar. Diğer tanrılar da duydu muhtemelen. Eğer bu denklemde bakarsak bu teori hiç de mantıksız değil. Benim tahminim Odin Olympos'un yok olduğunu öğrendikten sonra artık Olympos ile bir işi kalmadığı için geriye bakmaya gerek duymadı. İşte Tyr de tam bu yüzden Yunanistan'a gitti. Nasıl mı? Kratos bütün tanrıları öldürdü arkadaşlar ve geriye yaşanmaz bir dünya bıraktı. Athena umudun gücünü Kratos'tan istedi, lakin Kratos Olympos'un kılıcını kendine saplayıp umudun gücünü insanlara armağan etti. İşte tam burada Athena şu hayati cümleyi kurdu arkadaşlar.
You fool! What have you done?
<laughs> Şaka şaka, bak bunu dedi.
That was meant for me! They will not know what to do with it!
Şimdi diyeceksiniz ki Tyr ile ne alakası var bunun? Hemen anlatayım. Bildiğiniz üzere Tyr savaş tanrısı olduğu halde insanlara yardım eden, savaşları başlatan değil, bitiren bir tanrı. Yani diyeceğim iyi bir tanrı. Bunu devlere ettiği yardımlardan da anlayabilirsiniz. Üstelik bu yardımları sadece kendi bulduğu kuzey mitinde değil, başka diyarların mitlerinde de yapıyor. Zaten oyun kendi içinde Tyr'in diğer diyarlara gittiğini de göstermişti. Muhtemelen kendisi de Mimir gibi Kratos'un Olympos'un tanrılarını öldürdüğünü ve umudun gücünü insanlara dağıttığını duydu. İşte Tyr Yunan mitine bu yüzden gitti. Muhtemelen kendisi de Mimir gibi Kratos'un Olympos'un tanrılarını öldürdüğünü ve umudun gücünü insanlara dağıttığını duydu. İşte Tyr Yunan mitine bu yüzden gitti. İnsanlara umudun gücünü nasıl kullanacaklarını göstermek için elindeki yapıyı onlara bu yüzden verdi. Şimdi diyeceksiniz ki ne malum Tyr'in tanrılar öldükten sonra Yunan mitine gittiği. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Sizce eğer Zeus hayatta olsa başka bir diyarın tanrısının kendi otoritesini sarsmasına izin verir miydi? Bence vermezdi. Zaten hatırlayın, Prometheus insanlara Olympos'un ateşini verdi ama Zeus buna sinirlenip onu ömür boyu işkenceye hapsetti. Yani demeye çalıştığım Zeus'un buna izin verme ihtimali yok. Bu yüzden diyorum Zeus öldükten sonra Tyr gidip insanlara yeni bir dünya kurmalarında yardım etti. Zaten baktığınızda Tyr'in yalnız gelmediğini de görüyorsunuz. Arkasında askerler var. Şimdi diyeceksiniz ki elindeki şey ne olabilir? Arkadaşlar, her tanrının ölümü doğa olaylarına yol açmıştı. Denizler karaları yutmuştu, güneş kaybolmuştu. Yani hepsi büyüsel kavramlardan dolayı yaşanmıştı. Yani demeye çalıştığım büyüyle bozulmuş bir şeyi tekrardan büyüyle düzeltebilirsin. Şimdi diyebilirsiniz ki başka bir diyarın büyüsü nasıl işe yarayabilir ki?
İşe yarar arkadaşlar. Zaten hatırlayın, Brok Kaos'un kılıçlarını gördükten sonra bize yabancı büyü kokusu alıyorum diyordu. Yani büyü olduğunu biliyordu. Lakin ne büyüsü olduğunu bilmiyordu. Bu da başka bir diyardaki büyünün aslında diğer bir diyarda da iş göreceğinin kanıtı aslında. Muhtemelen Tyr o verdiği şeyin ne işe yaradığını da insanlara söylemiştir. Son olarak o yapının yeni bir dünya kurmada yardım olacağını nereden biliyoruz derseniz onu da videonun sonunda söyleyeceğim. Peki son konumuza gelelim. Tyr Yunan mitine nasıl gitti? Başka bir evrene nasıl seyahat etti? Bunun cevabını zaten oyunda verdiler arkadaşlar. Hatırlarsanız Helheim'dan kaçarken Odin'in gizli odasına girdiğimizde Tyr'in kayıp kitabesini görmüştük. Orada da Tyr'in diğer diyarlara birlik taşı sayesinde yolculuk ettiğini görmüştük. Şimdi diyebilirsiniz ki birlik taşı sadece İskandinav mitine yolculuk etmek için yapılmış. Çünkü bana bunu diyen birçok kişiyle karşılaştım. Ama öyle değil arkadaşlar. Birincisi zaten birlik taşını aldığımızda Mimir bize hem tüm diyarları hem de diğer toprakları nasıl ziyaret ettiğini gösteriyor diyordu. İkincisi de biz Jotunheim köprüsünü ortaya çıkardıktan sonra Mimir bize birlik taşının Jötnar yaratıcı özüyle yapılmış olduğunu söyledi. İşte bu yüzden bütün diğer panteonlara yolculuk edebiliyordu. Şimdi diyeceksiniz ki Jötnar yaratıcı özü ne ki diğer mitolojilere yolculuk edebiliyor. Tam burada size hem bunun cevabını hem de Tyr'in verdiği o yapının nasıl yeni bir dünya kurmalarına yardım edeceğini söyleyeceğim. Mimir bize köprüdeyken Jötnar yaratıcı özünün ne işe yaradığını ve diğer diyarlara yolculuk edebilmek için birlik taşının o özden yapıldığını söyledi arkadaşlar.
Jotunheim.
How did Tyr do this?
Odin suspected the giant secretly possessed some remnant of primordial Jotnar creative essence, the stuff all realms were made of. The Unity Stone must have been fashioned from that essence. To trust an outsider with it, even Tyr, tells you just how desperate they were.
Aynen öyle arkadaşlar. Tyr muhtemelen Jötnar yaratıcı özüyle insanlara yeni bir dünya kurmalarında yardım etti. Eğer bu kanıtlara baktığımızda bu kadar şeyin tesadüf olamayacağı konusunda hemfikirizdir diye düşünüyorum. Düşünsenize arkadaşlar, Atreus'la birlikte yeniden inşa edilmiş Yunan topraklarına döndüğümüzü. Açıkçası bu benim için mükemmel bir senaryo olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.